Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Melih. Bugün sizler beraber kra bugün sizlerle beraber hmm, koronavirüs rebi yapacağım arkadaşlar. Eğer rebi izleyeceksiniz, şimdi videomuza başlıyoruz. Virüs, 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 koronavirüs, virüs, koronavirüs. Bu koronavirüstür. İnsanları virüs eder. Yarası çorbalarından bulaşırdır. Çok uzaktan gelir o çorba. Koronavirüstür. Laf ince de taştır. Taçtır. Kral taçları gibidir. Ben virüsü gördüğümde hemen bu silahımla ateş ederim. Ve bu silah ve bu silah kolonyalıdır mermileri. Ben hemen virüsü gördüğümde onu böyle pa gibi atarım. Toplarımı böyle pa pa atarım. Toplarımı pa pa atarım. Toplarımı pa pa atarım. Virüs, virüstür o. Ve bu da mızrağımdır. Bu mızrak dezenfeklidir. Ben hemen virüsü gördüğümde pa pa ederim. Bu mızrak çok önemlidir. Virüse karşı koyabilirsiniz. Virüse karşı koyabilirsiniz. Virüse karşı koyası, koyamı, koyabilirsiniz. Bu dezenfekli bir dezenfekli bir mızraktır. Sırada bu iksir vardır. Bu parfüm gibi ama iksire benzer. Bu tabii ki de iksir. Bu kolonyalı ve dezenfekli ve kolonyalı, dezenfekli ve ve sabunlu. Bunu virüsü gördüğümde hemen fıs fıs ederim. Virüsü gördüğümde bu iksiri gör, bu iksirle virüsü fıs fıs ederim. Bu virüs virüs rebidir. Bu virüs rebidir. Kralı gördüysen ben yanındayım, sakın korkma. Arkadaşlar, virüs rebimi dinlediyseniz, beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirimleri açınız. Bildirimleri açtığınızda bildirimleri açtığınızda şey olacak arkadaşlar. Benden haberdar olabilirsiniz yeni videolarımdan. İlk ilk yorumu siz atarsınız arkadaşlar. Hoşça kalın. Evde kal.